Şu anda fakir Abdal Musa da post işimiz haka yürüdü. Şu anda fakiri köy olarak bizde Bektaşilikte seçimle gelir. Alevilikte soydan geliyor biliyorsun. Bektaşilikte seçimle. Şu anda fakir bir mürşid adayı. Allah inşallah utandırmaz. Rabbim başta bunu söylerim. Herhalde bir 15 gün sonra fakir o posta, yani toplum tabii ki bizde 3. ikrarı vereceğim. Bizde muhiplik, dervişlik, mürşitlik, ikrar, her şeyde bir ikrar verilir. Şu anda biz üçüncü ikrarı verip inşallah mürşit adayıyız. Bu köy bunu münasip gördü. Hak cümlesinden razı olsun derim. Bunu da söylemek isterim. Şu anda da Abdal Musa da biliyorsun her sene olmazsa olmazımız bu birlikteliği sağlayıp biraz önce gittik türbede çok güzel bir toplumla ziyaret ettik. Halka namazımızı kıldık. Olmazsa olmaz bizim halka namazımız. Yani Bektaşilikte, Alevilikte biliyorsun halka namazı. Yani bu çok önemli bir şey bizim için erenlerim. Onu yaptık. Halka namazının başta zaten niyet var. Bismillah, Allah Allah. Durduk divana, uyduk 12 imama, kıblemiz Kabe. Cemal cemale. Bizde insandır kıble erenlerim. Cemal cemale nasıl Kabe'de bütün toplum Hazreti Peygamber Efendimizin çevresine dokunuyor ve toplanıyor. Cemal cemale onlar da halka namazını kılıyorlar da farkında değiller. Fakire göre farkında değiller. Çünkü herkes aynı yere dönüyor. Herkes eşittir. Doğru mudur? Yani onlar da kendi farkında değil. Bizimki de böyle. Hakta hak insandadır. İnsan hakta hak insandadır. Sözlüğüyle biz Kabe'miz insandır. Onun için halka namazı eşittir. Toplumun yuvarlak toplantısıdır. Eyvallah. Ondan sonra o birlikteliği herkes de birbirine bayramlaşır gibi tekrar tokalaştık, sarılıştık. Hepsi herkesle o şeyi bitirdik. Ama şimdi tekrar gideceğiz yine de. Hem tarikat tekrar okunacak, Gülbengimiz okunacak. Hem de hocamız bir dua edecek. Biz de Allah Allah diyeceğiz yine. Onu da yapacağız. O Hıdrellez anlatacak. O Hıdrellez şeyini, geleneğini anlatır. Orada babanın biri, çünkü fakir sabahlı Gülbengi verdi mi? Birinci de. Şimdi bir başka baba orada Gülbengi verecek, hayırlıyı verecek yani. Ondan sonra hoca da bir dua eder. Allah Allah deriz. Tekrar oradan dağılırız.